kırk dört gün süren Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a silah yardımı yapan ve savaştan sonra da Karabağ'a kaçak yollarla sevkiyatlar gerçekleştiren İran, Zengezur koridorunun da açılmasını engellemeye çalışıyor. İran'ın Gafan'da konsolosluk açma isteğinin bu yıl gerçekleşebileceği, Gafan Belediye Başkanı Gevorg Parsiyan bu yönde çalışmaların sürdüğünü açıkladı. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Gafan'da veya genel olarak Batı Zengezur'da yaşayan İran vatandaşı olmamasına rağmen, Tahran'ın konsolosluk planının iki olası hedefinin olduğunu belirtti. Nerimanlı, birincisi, ekonomik meseleler var. Goris-Gafan yolunun Azerbaycan'ın egemen topraklarına giren kısmında bilinen olaylardan sonra konsolosluk planı gündeme geldi ve İran, Gafan'da açmak istediği konsolosluk üzerinden ileride doğabilecek sorunlara yerinde müdahale etmek niyetinde. İkincisi ve en önemlisi Zengezur'daki varlık sorunudur. kırk dört gün savaşından sonraki gerçekler, özellikle de koridor meselesi, Zengezur'un batısını sadece Bakü'nün değil, savaşın jeopolitik coğrafyalarından biri haline getirmiştir. Ankara'nın da Amerika Birleşik Devletleri Rusya ikilisinin de kendi çıkarları var dedi. Amerika'nın, Ermenistan'daki büyükelçiliği aracılığıyla bölgeyi etkilemeye çalıştığını belirten uzman, hibe projeleri, Ermeni anıtlarının korunması ve benzeri yumuşak güç politikaları uyguluyor. Moskova, koridordaki güvenlik kontrolü ve Gümrü'deki askeri birliğin bir kısmının transferiyle bölgedeki nüfuzunu güçlendiriyor. Bakü-Ankara ikilisi, bölgeye sermaye yatırmanın yanı sıra Zengezur koridorunu açma umuduyla hareket ediyor. Tahran süreçte geride kalmak istemiyor ve konsolosluk Batı Zengezur'da varlık gösterme planının bir parçası. Öyle görünüyor ki İran bu bölgeye bir şekilde katılmadan pes etmeyecek. Çünkü Zengezur sadece Güney Kafkasya'da değil, Avrasya'da da jeopolitik planlarda yer alıyor. Geçen yılın Nisan ayında, Zengezur'un bölgede yeni bir gerilim kaynağı olma ihtimalini yazmıştık diye konuştu. Diğer yandan Azerbaycan eski Dışişleri Bakanı Tofik Zülfügarov da son günlerde bölgede yaşanan hareketli değerlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın Azerbaycan ve Ermenistan ile görüşmesi, C I A Direktörü Burns'un bölgeye ziyareti, İran'ın hamlelerini değerlendiren Zülfügarov, iki konumdaki farklılığa rağmen, onları birleştiren nedir? Neredeyse eminim Zengezur. Batı Rusya'ya kapalı ve bu nedenle siyasi ve ekonomik faaliyetler için sadece Güney ve Doğu kalıyor. Güney, yani bizim aracılığımızla, ekonomi söz konusu olduğunda, bu öncelikle demiryolu. Rusya'nın bu yöndeki ana potansiyel ortakları Türkiye ve İran ve gelecekte Basra Körfezi ülkeleri, Pakistan ve Hindistan'dır ve bu nedenle Batı Zengezur ve Nahçıvan'dan geçen demiryolu stratejik öneme sahiptir.
Ermenistan batıya dönüyor ve bu onun tek çıkış yolu, tarihsel perspektifte Türkiye'ye ve Azerbaycan'a tamamen bağımlı hale gelmemesi. Görünüşe göre Rusya bunu kabul etmek zorunda kalacak, ancak şu soru ortaya çıkıyor: Batı'nın Ermenistan'da ve en önemlisi Zengezur'da ortaya çıkması Rusya, Azerbaycan ve Türkiye ve gelecekte İran için gerekli mi? Bu nedenle, Ermenistan'ın Zengezursuz Batı saflarına katılması ihtimali büyük bir ihtimaldir. Zengezur'da barış gücü konuşlandırma fikri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu nedenle, bana öyle geliyor ki, büyük olayların eşiğindeyiz dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın yüz elli beşinci gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. Rus ordusunun bugüne kadar kırk bin iki yüz otuz askerini kaybettiği, bin yedi yüz kırk iki tank ve üç bin dokuz yüz yetmiş dokuz zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, sekiz yüz doksan dört topçu sistemi, iki yüz elli sekiz çok namlulu roket atar sistemi, yüz on yedi hava savunma sistemi, iki yüz yirmi iki uçak, yüz doksan helikopter, yedi yüz yirmi dokuz insansız hava aracı, yüz yetmiş dört seyir füzesi, on beş tekne ve gemi ile iki bin sekiz yüz elli dört adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Genelkurmay Başkanlığı ayrıca Rusya'nın asıl çabalarının Luhansk ve Donetsk bölgeleri üzerinde tam kontrolün sağlanması olduğu, işgal edilen Herson, Harkiv, Zaporijya ve Mikolayiv bölgelerinin elde tutulması olduğu kaydedildi. Rus ordusunun gruplaşmasının savaş, sayı bileşimi ve eylemlerinin önemli değişiklikler olmadan devam ettiği ifade edilen açıklamada, düşmanın Belarus Cumhuriyeti topraklarından da dahil olmak üzere roket saldırıları yapmaya devam ediyor. Volin ve Polonyalı yönlerinde rotasyon için gelen birimlerin mühendislik ekipman pozisyonları sabitlendi denildi. Diğer yandan Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü, Rus kuvvetlerinin şu anda Ukrayna'da, her ikisi de Donetsk Oblast'ında olmak üzere, yalnızca iki önemli taarruz operasyonunu sürdürebildiği, Rus taarruzunun, ek önemli nüfus merkezlerini ele geçirmeden önce sonuçlanmasının muhtemel olduğu belirtildi. Ukrayna kuvvetlerinin İzyum'un güneybatısında yerel bir karşı saldırı başlatmış olabileceği aktarılan açıklamada, Rus kuvvetleri Siversk'in doğusundaki ve Bahmut'un kuzeydoğu ve güneydoğusundaki yerleşimlere saldırdı. Harkiv şehrinin kuzeyinde kara savaşı devam ediyor. Ukrayna kuvvetleri, Antonov Köprüsü'nü on gün içinde üçüncü kez vurdu ve muhtemelen kullanılamaz hale getirdi. Kazan'ın kuzeyindeki Mari El Cumhuriyeti, eğitim için iki gönüllü tabur gönderdi ve Ukrayna'ya konuşlanmak üzere üçüncü bir tabur oluşturuyor. Rus işgal makamları, Ukraynalı işbirlikçilerinin olmaması nedeniyle işgal altındaki topraklarda çalışmak üzere Rusları ithal ediyor. Mariupol işgal yetkilileri, sivilleri işgal yönetimiyle işbirliği yapmaya ve onun için çalışmaya zorlamak için insani yardımı durdurmaya devam ediyor denildi.
İngiltere Savunma Bakanlığı da Ukrayna'nın Herson'daki karşı saldırısının hız kazandığı belirtildi. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Ukrayna kuvvetlerinin, Rus işgali altındaki Herson'un kuzey sınırını oluşturan Ingulets Nehri'nin güneyinde bir köprü kurduğu belirtilerek, Ukrayna, yeni uzun menzilli topçusunu, Rusya'nın kontrolü altındaki bölgelere tedarik etmek için güvendiği Dnipro Nehri üzerindeki köprülerden en az üçüne hasar vermek için kullandı. Bunlardan biri olan Herson kenti yakınlarındaki bin metre uzunluğundaki Antonov Köprüsü geçen hafta hasar gördü. Ukrayna, yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi ikide tekrar vurdu ve büyük olasılıkla geçiş artık kullanılamaz hale geldi. Rusya'nın kırk dokuzuncu ordusu, Dnieper Nehri'nin batı kıyısında konuşlanmış durumda ve şu anda oldukça savunmasız görünüyor. Benzer şekilde, Rusya'nın işgal ettiği siyasi açıdan en önemli nüfus merkezi olan Herson şehri, şimdi işgal altındaki diğer topraklardan fiilen koptu. Bu, Rusya'nın işgali bir başarı olarak gösterme girişimlerini ciddi şekilde baltalayacaktır denildi. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, Rusya'da tutuklu bulunan Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının iadesi için Moskova'ya önemli bir teklif hazırladıklarını ve yakın zamanda bu konuda Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile görüşeceklerini açıkladı. Blinken, önümüzdeki günlerde, bizim için en öncelikli konu olan Brittney Griner ve Paul Whelan'ın serbest bırakılması için Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ile savaş başladığından beri ilk kez konuşmayı bekliyorum. Onların serbest bırakılması için birkaç hafta önce masaya çok önemli bir teklif koyduk. Hükümetlerimiz bunu defalarca doğrudan görüştüler ama konuyu bizzat takip etmek için görüşeceğim dedi. Öte yandan Amerika'nın ticari ham petrol stokları, geçen hafta bir önceki haftaya göre yaklaşık dört milyon beş yüz bin varil azaldı. Amerika Birleşik Devletleri Enerji Enformasyon İdaresi, ülkedeki ticari ham petrol stoklarının geçen hafta yaklaşık dört milyon beş yüz bin varil azalarak dört yüz yirmi iki milyon yüz bin varile gerilediğini açıkladı.